Herkese merhaba. Ben Abur Cubur Gurmeniz Berk Can. Bugün canım tatlı istedi. Pek de böyle bir yayvan günümdeyim ve Arcadium Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Burada ne yiyebiliriz diye düşündük ve aklımıza ilk olarak değişik, hani size tanıtabileceğim e, frozen yoğurt, yani dondurulmuş yoğurt geldi. Şimdi e, ci gusta isimli küçük standa gideceğiz. Bir güzel dondurmamızı böyle küçük bir kuba dolduracağız. Onun üstüne de jelibondur, işte neydir, mısır gevreğidir, artık orada ne varsa onları dolduracağız ve güzel bir tatlı tadımı yapacağız. Evet, şimdi Cigusta'nın standındayız. Arkamızda dev bir e, yoğurt dolabı, oradan verecekler bize. Önümüzde de bir stand. Buradan istediğimizi koyabiliyor muyuz?
Aynen öyle, sınır sayısı.
Atiye Hanım'la birlikteyiz. O bize yardımcı olacak. Sonra da bir güzel hüpleteceğiz. O zaman biz bir küçük boy rica edelim.
Narlı sade karışık.
Nasıl?
Narlı sade karışık.
Narlı'da mı var?
Evet.
Hmm. Sade olsun ya. Ha doğru, iki tane deneyeceğiz. Bir tanesi de narlı olsun.
Tamam. Şimdi üzerine ne koyalım?
Şimdi üzerine bir kere bence çikolata çok yakışır. Çikolata olsun. Hatta meyveden başlayalım. Sade ile başlayalım.
Çilek.
Sadeye lütfen çilek. En sevdiğim. Bence yoğurtla çilek çok uyumlu.
Nar.
Nar da olsun. Az bir şey de nar olsun. Hmm. Beyaz çikolata olsun. Biraz kendimizi şımartıyoruz. Birazcık da siyah da olsun. Teşekkür ederim. Ee, başka ne olsa?
Star, gofret, pasta bonibon, çakıl taşı.
Yok, gofret sevmem. Bonibon olabilir. Şu jelly bean'lerden olsun. Kırmızılar da olabilir mi?
Gelirse.
Jelly bean'de daha önce tatmıştık zaten. Çok güzel.
Başka bir şey.
Şu dondurma şeklindeki şeylerden istiyorum. Bunlar jelibon mu?
Aha.
Ben bayağı kendimi şımarttım.
Teşekkür ederim. Şimdi bir de şeyi yapalım, narlıyı. Sadece yoğurt mu var içinde bu arada?
Sadece yoğurt ve süt. Başka hiçbir şey yok.
Çok güzel ya. Bunda ekstra sadece nar aroması var.
Nar. Nar aroması var. O da gerçek marmelat. Yüzde yüz marmelat.
Ha, çok iyi, çok çok iyi.
Yani yapay bir şey yok içerisinde.
Harika. Bunun içinde ne olsun? Buna ne yakışır?
Çikolata yakışır. Gofret yakışır. Yine meyve yakışır.
Evet, bunda tamam öyle yapalım.
Kiraz şekeri. Çikolata sosu olsun.
Çikolata sosu olsun. Hadi öyle olsun.
Çilek?
Ee, ananas olsun. Çok da sevmem ananas ama değişik bir şeyler olsun işte. Ee, onun dışında beyaz çikolata olsun. Şu cici bebe mi?
Aynen.
Allah Allah. Cici bebe de olsun. Vitamin. Vitamin ve mineral kaynağı cici bebe. Ee, şu renkli şeylerden olsun. Hem kadın izleyicilerimiz için de bir şey olsun değil mi? Bir de gofret alalım ama şu beyaz gofreti. Bunu Alpella'nın gofreti.
Kesinlikle.
Biz de biraz biliyoruz işte. Çok güzel. Tamam.
Başka bir şey.
Başka bir şey yok.
Meyve sosu. Karamel sos.
Yok, istemem. İşte yoğurtlarımız hazır. Birisi sade yoğurt, birisi de narlı yoğurt. Gerçek nar marmelatından yoğurt. İkisi de frozen yoğurt, yani dondurulmuş yoğurt. Bir nevi dondurma ama bakalım tadı nasıl olacak. Şimdi tadıma geçiyoruz. Evet. Sıra geldi ci gusta frozen yoğurtlarımızı tatmaya. Şimdi tabii çoğunluk şunu diyecek. Abi yoğurt yenir mi? Öyle yenir mi? Bizim yoğurdumuz, has yoğurdumuz var, süzme yoğurdumuz var falan. Evet haklısınız, olabilir. Ama bu da bir alternatif. Yani sonuçta hep olan şeyi değil, biraz da olmayanları, değişik olanları size tanıtmaya çalışıyoruz. O yüzden bunu tercih ettik. Bir yanımda sade, üzerinde çikolata parçaları, çilekler, narlar olan, jelibonlar olan bir sade yoğurt. Diğer yanımda da daha kız işi, işte renkli şekerlerin olduğu, ananasın olduğu ve pembe renkli narlı yoğurt var. İlk olarak sade yoğurtla başlıyorum. Çok güzel. Çok güzel.
Şöyle göstereyim. Hatta şunu da yemek istiyorum. Şimdi yoğurt tadı çok net alınıyor. Yani hani bir şey katılmamış çok belli. Hafif de o yoğurdun klasik ekşiliği var. Yanına çilek ve çikolata çok yakışıyor çünkü o ekşiliği alıyor. Yani çok güzel bir uyum var yedik, yediğim şeyler içinde. Şimdi soğuk aldığımız için frozen yoğurt, e, jelibon üstüne konulduğu anda çok fazla sertleşiyor. O yüzden jelibonlu değil de çikolatalı, yani illa da şeker isterseniz jelly bean daha çok yakışır. Bu da bir tavsiye. Sıra geldi cici bebeli, gofretli, çikolatalı, bonibonlu, narlı yoğurt yoğurdumuza. Buna bir, buna bir de çikolata sosu da koydurduk. Bu iyice abarttık. Bakınız. Çikolata sosu da aktı. Oo. Bu da çok güzel. Nar tadını çok net alıyorsunuz. Çikolata çok yakışmış. Onu da söyleyeyim. Cici bebemiz de var. Şu da Alpella'nın bir tane gofreti de şimdi adını hatırlamıyorum. Ağzım dondu. Çok büyük almışım, ağzım dondu. Hiç şeker yok. Çok hafif. O açıdan da hani bu kattıklarınız size ekstra şeker olarak dönüş yapıyor. Fiyatına gelince bu küçük boy olarak geçiyor ama küçük boyu yeterli kesinlikle. Ee, sade alırsanız yedi lira, ilave bunları koydurursanız o da iki lira, dokuz lira. Ben beğendim. Unutmayın, doğru abur cubur için beni takip etmelisiniz. Hoşça kalın.